Yani diyebiliriz ki Honka ve Remax el ele
Evet, hemen hemen öyle bir şey oldu.
ofisimizde.
Öyle oldu çünkü yani bir entegre etmiş olduk. Tabii şu andaki ana işimiz Remax. Şu anda Remax'e ben odaklandım. Çünkü Honka tarafı zaten oturmuş bir işletme. Arka tarafta yetiştirdiğimiz bir ekibimiz var. Onlar devam ediyorlar. Ben arkadan destekliyorum. Müşteri görüşmelerini Honka ile ilgili ben yapıyorum. Daha Honka'da az ve öz ve daha çok site projesine odaklanacağız. Çünkü bizim işimiz böyle yılda 10 tane 20 tane ev yapabilecek bir iş değil. Çünkü bunun alet edevatı özel, ustası özel. Her proje sil baştan tekrar başa döndüğüm bir iş. Bu şöyle, mesela 50-60 metrekare bir ev yapıyorsun. Bunda da aynı uğraşı veriyorsun. 500 metrekarelik, 700 metrekarelik bir evde de aynı uğraşı veriyorsun. Bu iki evin metrajlarının küçük veya büyük olması senin verdiğin emekle daha az olduğu anlamına gelmiyor. Bunda da kazanç bölümüne geçtiğimiz zaman da büyük evi tercih ediyoruz artık. Artık bir yere kadar. Çünkü il değiştiriyorsun. İlden ile geçiyorsun. Bir şantiye sürüyor, bir montaj 1 ay, 2 ay, 3 ay. Evine göre 4-5 ay sürüyor. Biz istiyoruz ki artık bir şantiyemiz olsun. Orada bir 20-30 tane, 40 tane villa inşaatına başlayacağımız bir proje olsun ve oraya odaklanalım. Bundan sonraki vizyonumuz bu. Biraz daha büyük projeler alıyoruz Honka tarafında artık. Daha lüks evlere odaklandık yani.